Bir gün Mustafa sabah işe giderken geç kaldığı için söylenmeye başladı. Otobüsü kaçırdı, anahtarını düşürdü ve her şey ters gidiyordu. Ama o günün akşamı öğrendi ki o otobüs kaza yapmış, birçok kişi de yaralanmıştı. O an dizlerinin üstüne çöktü ve şöyle dua etmeye başladı: Rabbim, bazen geciktirerek bizleri koruyormuşsun, sana binlerce kere şükürler olsun. Kimi zaman gecikmeler aslında görünmeyen Allah'ın bizi korumasıdır. Belki de hoşlanmadığınız bir şey hakkınızda hayırlıdır. Hayırlı bir gün geçirmek için yoruma amin yazıp kanalıma abone ol. Bir gün Mustafa sabah işe giderken geç kaldığı için söylenmeye başladı. Otobüsü kaçırdı, anahtarını düşürdü ve her şey ters gidiyordu. Ama o günün akşamı öğrendi ki o otobüs kaza yapmış, birçok kişi de yaralanmıştı. O an dizlerinin üstüne çöktü ve şöyle dua etmeye başladı: Rabbim, bazen geciktirerek bizleri koruyormuşsun, sana binlerce kere şükürler olsun. Kimi zaman gecikmeler aslında görünmeyen Allah'ın bizi korumasıdır. Belki de hoşlanmadığınız bir şey hakkınızda hayırlıdır. Hayırlı bir gün geçirmek için yoruma amin yazıp kanalıma abone ol.